Aferin. Evet, makyaj malzemeleri. Yapalım mı bebeğim?
Ne kapısını kapattı? Ne kapısını kapattı?
Kapattı mı Aras? Neyi kapattı? Göster bana oğlum.
Dinozor yine kapısını kapattı.
Araba koyup açabilirsin o zaman. Aras bak seninle şunu yapalım mı? Çok eğlenceli. Bana araba getir. Bana araba getir. Ama bana araba getirsen bak bu çok zevkli. Bak bunu yapalım mı? Bak bunu bir tane daha araba getir. Şuraya da koy. Bas şimdi düğmesine. Bas bakalım. Çok güzeldi, gördün mü? Hadi bir daha yapacak mıyız?